Sonra ne olduğunu bilmiyorum desem sana inanır mısın? İlk defa alışveriş yapıyorum. Veska Chocolate. Neymiş Efe burası? Şimdi biz size sorsak ne yapıyoruz tam olarak? Ç- Of, çilekleri doldurduk içine.
Sonra üstüne çikolata istediğimiz şeyler.
Oo! Bunlardan. Sen hangisinden isteyeceksin? Hii, çikolatayı koydu abla üstüne. Of, efsane bir şey oldu. Emir de, Emir'e de alalım mı bir tane, ne dersin?
Ya.
Önce çilekleri alıyor abla, tamam mı? Sonra onları çat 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 doğruyor. Sonra da Efe sen yemek istemediğine emin misin? Çok lezzetli görünüyor teyze hoşkom. Tamam peki. Üstüne ben ne istiyorum? Ben sadece bu fındık mı ceviz mi? Bunlar fındık mı ceviz mi? Fıstık. Fıstık istiyorum ben üstüne. Sen? Rüzgar'ınkine hiçbir şey koydurmayacağım. Sen de bundan. Tamam, süper. Sonra değil mi en son? Of, çok güzel olacak. Sen hepsinden mi istiyorsun? Marshmallow da koyabiliyor muyuz? Tamam. Ay hepsine fıstık da koydu abla ama bir şey olmaz, ne olacak değil mi? Of, çok güzel görünüyor. Evet, gel bakalım. Bu sana. Efe bir şey söyleyeceğim sana.
Hepsi var mı? Hepsi yok.
Bunu da şeye götürebilir misin Emir'e? Sen niye yemiyorsun? Anneciğim kapatmış abla zaten. O yüzden şey yapmadı.
Benim istediklerim yok.
Ye bakalım, tadını seveceksin belki annem. Hadi gidelim o zaman, yürüyün. Efe bir tadına baksaydın çikolatanın bari. Efe ablaları gördün mü? Yurt dışından gelmişler buraya. Tanışmak ister misin? Tanışalım mı? Rüzgar'ın vardı böyle arkadaşları, biliyorsun değil mi? Afrikalı. Rüya sen yiyemiyorsun değil mi şu anda? Yiyememeye devam et, bunu al sen. Tut. Bunu da ben alayım. Hadi gidelim.
Yemeyeceğim ben.
Tamam tamam hadi dur şöyle yapalım. Şunu koluma alayım. Ah dur. Hop. Bunu da elime ver benim. Ay çok zorlanıyorum.
<laughs> Ver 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 ver.
Hadi o da sen. Tamam tamam hadi yürü yürü. Ye bakalım tadını beğenecek misin? Efe. Yoruldun mu sen bugün? Biraz bana mı öyle geliyor? Uykun gelmiş gibi. Saat onu çeyrek geçiyor. Bizimkiler yok ortada. Marshmallow okey diyorsun ha. Hadi bakalım. Ay şuradaki yastıklara bakın. Bir şey söyleyeceğim. Alışveriş merkezi kapanmak üzere. Şaka yapmıyorum. Bütün mağazalar bakıyorum kapanmış. O yüzden biraz hızlı ağzındaki marshmallow'la beraber sen de elindekiyle beraber hızlı yürü. Yoksa bizi gönderecekler buradan. Koşun. Koşun. Rüya şuradan sana yastık alalım mı? Avokadolu. Ne diyorsun? Ay ben şu an çok merak ediyorum. Benimkinin tadı nasıl acaba? Kesin benimkinin marshmallow'unu Rüzgar yiyecek.
Kapanıyor işte, kapa- kapılar kapanıyor. Bütün kapıları kapatıyor. Kalmadık henüz değil. Kaldık mı? Kalmadık ya. Nasıl ya? Yok ya, başkaları da var. Ama alışveriş merkezi kapandı. Hadi gidelim. Size bir şey söyleyeyim mi? Neresi açık? Mağaza mı? Evet, kasaları kapatıyorlar önce. Alışveriş yapamıyorsun. Sonra yavaş yavaş alışveriş yapamayınca zaten gidiyorsun. Bak bunu bile zor aldık. O kadar istedik istedik. Zor aldık. Neyse hadi gidelim. Aa Emir ne güzel. Emir sıra sende daha bit. Aa Rüzgar ama hemen kaptın. Sıra Emir'de miydi? Hadi bir tur at. Hadi bakalım. Gel şöyle bir. Gel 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 gel. Tamam mı? Emir'e kadar git, sıra Emir'de olacak sonra. Git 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 git. E, sıra Emir'de. Emir sıra sende teyze hoşka. Bin bakalım. Bin. Sen de şimdi bana doğru gel, tamam mı? Aha! Ay! Emir çarpıyorduk neredeyse. Emir bitmedi ki senin sıran daha. Bin. Sıran bitmedi ama sen Rüzgar'a kaptırın bak, o hemen geldi. Rüzgar bana kadar gelince sıra Emir'de olacak, tamam mı? Gel. Gel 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 gel. Nereye gidiyorsun ya? Gel. Sıra Emir'de. Sıra Emir'de Rüzgar, sıra Emir'de dur. Gidiyor ama Emir sırasını beklemiyor bu çocuk. Gel teyze hoşka beraber gidelim gel. Rüzgar. Rüzgar sıra Emir'de dur. Bir şey söyleyeceğim. Rüzgar, Rüya ile Efe nerede? Aa burada. Scooter kaptırmışsın. Senin scooter'ın onlarda. Efe'ye bak, büyük bir hızla gitti. Bir şey söyleyeceğim Rüya, farkında mısın? Burada dur. Video çekiyorum. Akşam oldu. Gece eğlencesi mi yapıyoruz biz şimdi? Efendim. Ne sözüm? Efe ben ne söz verdim? Yemek mi? Yemek yedik. Dondurma da bugün olmaz. Ne söyle?
Çikolatayı, çikolatayı
Aa, Efe.
Rüya burada bilsin mi? Hadi abininkine bin git.
Sen buna bin. Ah düştü Rüzgar. Efe bir şey söyleyeceğim. Rüya bir şey yemek istiyor. Aşağıda görmüştük ki çubuğa çileği batırıyor, sonra bandırıyor. Çikolata. Çilek, çilek, çilek ve çikolata ikilisi. İster misin? Yiyelim mi aşağıya? Hadi o zaman gel izin alalım. Emir gel. Emir çilek yiyelim mi? Emir çilek yiyelim mi teyzoşko? Olur mu? İstemedin mi? Hadi gel çilek yemeye gidelim. Rüya hadi gidelim çilek yiyelim.
Rüya.
Rüzgar nereye? Ama bir şey söyle. Ben şimdi şimdi söylüyorum. Çilek yemek isteyenler yürüyün. Rüya, Rüzgar sen çilek yemek istemiyor musun? Ver bana.
Çilek.
Çilek yemeye gitmeyelim mi? Rüya bir şey söyleyeceğim. Bağırma, dışarıdayız. Rüya iki dakika babanın yanına kadar Rüzgar binsin, sonra Rüzgar beni kucağıma ap yapsın.
Bilmiyor zaten. Birazcık da ben bineyim.
Arkadaşlar ne yapacağım ben şimdi? Ya of Rüzgar. Bak birisine çarpacaksın şimdi. Önüne bak, önüne. Çilek yemeye gidelim mi? Hadi gel ap yapayım sana. Ap yapayım mı?
Ben böyle gideceğim.
Böyle mi gideceksin? Anneciğim böyle nasıl gideceksin? Bütün yolu bu, bu hızla gidersek A V M kapanır ki. Kapanır tabii. Sen onu en iyisi Rüya'ya ver. Sonra biz gidelim. Olur mu? Ya of, Rüya gelmiyor. Ne yapacağız? Rüya da şu an... Anneciğim üzüldün mü? Bir tane bir şey söyleyeceğim. Bazen kardeşler böyle yapabilirler. Öncelikle anlayışın için tebrik ve teşekkür ediyorum. Aa, bakıyorum. Scooter boş ve babanın elinde geziyor. Hadi al. Rüzgar sen de benim elimi tut. Tut an- tutmuyor elimi. Neden? İyi o zaman çileği de ben kendim tek başıma yerim.
Mami de.
O zaman elimi tut. Alışveriş merkezindeyiz. Annelerin eli tutulur. Aa, helikopter kaydıraktan mı kaydı Rüzgar? Hadi. E, o ses ne? Bir ses geliyor, duyuyor musun? Agu agu diyor. Ne bu? Aa! Aa! Rüya bebek olmuş. Rüya. Anneciğim sen bebek mi oldun? Rüzgar bebeğin mi var şimdi senin? Sen bebek, bebek mi bakacaksın? Aa, devrildi bebek, Rüzgar'ı devirdi. Rüzgar sen şimdi baba mı olmuş oluyorsun oğlum? Gel bakalım bebek, gel. Gel. Bir şey söyleyeyim mi Rüzgar? Bebeği en iyi nereye koymamız lazım biliyor musun? En güvenli yer. Parke tak. İstemedin mi? Gel otur. Bebekçik senin karnın aç mı? Ne ne diyor? Ne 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 demek bebeklerinde sen biliyor musun? Aç mısın? Ne yemek yersin peki bebek sen? Sana mama getirelim mi biberon? Ne diyor ya Rüzgar, anlıyor musun?
Yedi, yedi,
Yega mega bir şeyler diyor.
yedi,
Kuş dili mi? Susamış olabilir mi?
Evet.
Ben en iyisi bu minik bebeğimize, şu minik yavrumuza su getireyim. Hadi gel su getirelim bebeğimize.
Tamam.
Tamam. Evet koyduk suyumuzu. Gelsin bebeği götürelim.
Anne sen.
Rüzgar yavaş yavaş. Bebekçik sana suyunu getirdik. Al bakalım. Aa, o bebekler için çok tehlikeli. Rüzgar hemen al onu elinden. Tehlikeli. Bak ağzına soktu, gördün mü? Sana normal su içemezsin diye böyle pipetli bardakta su getirdik. Al bakalım bebekçik. Afiyet olsun. Dökme üstüne, dikkat et. Aa, döktü.
İçemiyorum.
Bebeğin üstünü değiştirmemiz lazım. Ne yapacağız? Üstüne döktü. İçebildin mi bebekçik?
Dökme.
Rüzgar gel bir gel bir şey söyleyeceğim sana. Bebek şimdi suyunu içiyor da. Ya çişi gelirse? Ya kakası gelirse ne yapacaksın o zaman? Sen mi değiştireceksin?
Hiç cevap bile vermedi. Aa, uykusu gelmiş bebeğin. Rüzgar bebeğimizin uykusu var. Yatağına yatıralım, ninni söyle olur mu? Hadi gel uyut onu gel. Hadi bakalım uyut bebeğini. Ne yaparak uyutulur bebekler biliyor musun?
O da.
Nerede?
O da.
Aa haklısın, park yat yatakta uyur değil mi? Hadi aç bebek içine girsin. Aç bakalım içine. Hah. Aç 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 aç.
O ne bebek?
Hop. Aferin sana.
Uyu,
Yanlış şarkı. İyi ki doğdun değil, dandini söyleyeceksin. Ama bir şey söyleyeceğim. Bu kadar uzaktan söylersen bebek uyuyamaz ki. Git yanına böyle böyle sev onu. Gir içeri. Heh. Gel. Sırtını seveceksin bebeğin. Bak şimdi oraya da gel. Getir elini böyle buraya. İyi, iyi ki doğdun diye <laughs> söyleyecektim ben de Rüzgar senin yüzünden. Şimdi dandini de söyle bakalım.
Adını da sana.
Söyle bir.
Adını da sana. Baba sandı.
Danayı. Ee, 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 e.
Gibi sandı.
Uyuyacak mı sence? Ay uyudu bebeğimiz. Şşş. Hadi çık yavaşça, sessiz olalım, bebeğimizi uyuttuk çak. Yavaş çak yavaş. Ay uyandı. Bir daha başla dandini, eyvah uyandı bebek. Ne atıyorum ben bebeğe, dandini başla diyorum, ne atıyorsun? Hadi başla. Eee dandini. Aa ne oldu? Aa iki tane bebek oldu. Eyvah bu bebeklere benim bakmam lazım. O yüzden ben kaçıyorum. Kaçtım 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 kaçtım. Beni mi öpeceksin? Ay öp tabii ki. Oh çok güzel geldi bu öpücük. Rüya bir şey söyleyeceğim sana. Şimdi yaz tatili geliyor değil mi? Biz de tatile gidiyoruz değil mi? Peki tatilde sahilde ne yapıyordum ben? Hatırlıyor musun?
Maya.
Başka?
Güneş.
Başka? Kitap okuyordum. Güneşlenirken kitap okumak en sevdiğim şey. Artık bu sene okumayı yazmayı öğrendiğine göre sen de oku böyle okumalı kitap almak ister misin tatile giderken yanına? O zaman gel Trendyol'a girelim, kitaplarımızı seçelim. Güzel bir set alalım sana, ondan sonra sahilde okursun. Anlaştık mı? Hadi çak bakalım. O zaman kitap seçelim.
Ben bir şey bir Çilek Kokulu Masallar kitabını alır mısın? Çok güzelmiş, arkadaşımda gördüm.
Çilek kokulu masallar. Gerçekten kokulu muymuş kitap? Alırız tabii, niye almayalım? Hemen sipariş verelim. Rüzgar Bey, sizin kargolarınız hazır, devam edebilirsiniz.
Aa, otobüs ne güzel değil mi Rüya? Aa, kapı çalıyor. Kargo gelmiş olabilir. Koş bakalım. Hadi gel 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 gel. Senin kitabındır annem, başka siparişimiz yok. Aa, merhaba kargocu bey, hoş geldiniz. Alalım biz hemen kitabımızı. Görüşmek üzere kargocu bey. Aç aç aç, hemen aç. Bakalım ne, nasıl geldi kitap.
Ama bu çikolata kokulu.
Ne? Aa, e hani çilek kokulu sipariş vermiştik. Çikolata kokulu masallar geldi. Yanlış sipariş ver.
Ben çilek kokulu istiyorum. Bir daha getir.
Aa, dur dur. O zaman tekrar sipariş vereceğiz. Bir tane çilek kokulu söyleyelim.
Ben oraya şikayet edeceğim. Ben oraya şikayet edeceğim.
Kimi şikayet edeceksin? Kızım kimseye şikayet etme, boş ver. Bir kere daha sipariş veririz. Ne yapalım? Rüzgar SEDALI, kargonuz hazır, yola çıkabilirsiniz.
Evet.
Geldi. Merhabalar. Teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere. Hemen aç bakalım gelmiş mi çilek kokulu masallar? Heyecanla bekliyorum. Aç hadi, aç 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 aç. Aa, bu sefer de böğürtlen kokulu masallar geldi Rüya.
Bu da iyidir ama ben çilek kokulu istiyorum.
Peki bir şey soracağım. Gerçekten kokuyor mu? Ona hiç bakmadık. Bak bakalım.
Kokuyor tabii, kokuyor. Bak kokla.
Aç. Bakayım. Aa, gerçekten böğürtlen gibi kokuyor. Ben kitap kokusunu da çok severim. Böğürtlen kokusunu da çok severim. İkisi birleşince efsane olmuş. O zaman bir sipariş daha verelim en iyisi.
Bir para da vermiyorum.
Öf ya, vallahi böyle olmadı ya. Rüya bir şey söyleyeceğim. Bu seriden baktım az önce, tam beş tane kitap varmış, tamam mı? Ee, çikolata kokulu, böğürtlen kokulu, senin istediğin çilek kokulu, ondan sonra bir de karpuz ve muz kokulu varmış. Almışken diyorum ki hepsini alalım mı? Artık yanlış gelme ihtimali de olmaz, ne dersin? Bütün seriyi de tamamlamış olalım. O zaman kafanı mı vurdun? Kargocu geldi. Kargocu hoş geldin. Kargocu bir şey söyleyeceğim. Bizim bu üçüncü siparişimiz, fark ettin mi? Üçü de kitap bir de. Ama hep yanlış kitap geldi biliyor musun? İnşallah bu sefer doğrudur, çünkü bu sefer doğru olsun diye tam üç tane kitap seçtik biliyor musun? Görmek ister misin sen de aldığımız kitapları kargocu?
Evet.
Hadi aç o zaman Rüya, bekliyoruz. Aç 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 aç. Acaba bu sefer bak, kargocu ilk siparişimizde bize çilek kokulu yerine çikolata kokulu masalları getirdi. Sonra böğürtlen, Bak.
Muz kokulu.
Muz kokulu. Bu doğru Rüya, bir şey diyeceğim. Düşünsene yine çilek kokulu gelmiyormuş. Ne yaparsın?
<laughs> Artık şikayet ederim sizi.
Ben burada şok. Evet kargocu bey. Aç bakalım. Darararam dadam.
Hmm.
Ne kokulu?
Kal.
Karpuz kokulu masallar. Yeah. Hadi öbürünü de aç.
Başka yok.
Çilek kokulu yine mi yok? Ya kargocu bey çilek kokulu niye getirmediniz? Ya bak iyice Rüya nasıl yok?
Belki.
Var mı? O, o, o. Çilek kokulu masallar. Arkadaşlar biz bu seri kitaplarını aldık. Daha Rüya okumaya başlamadı bunları. Yaz tatilinde ama bunları okumayı düşünüyoruz.
Ben bunlardan başlayayım.
Siz yazın ne kitabı okumayı düşünüyorsunuz? Yorumlarda yazın. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Kargocu bay bay yapar mısın arkadaşlara?
Bye bye.